İşgali iyi şekilde anlatıyor. Zulmü hem sanat.
Direniş sadece silahla değil, aynı zamanda kalemle, çizimlerle, karikatürlerle de olduğunu göstermek amacımız. O şekilde inşallah sergiyi gezen insanlar da Naci El-Ali'den ilham alıp bu direnişi diri tutar ve devam eder.
Bu acının dinmesi temennisiyle bu çalışmalar, bu emekler bir fayda görür diyelim. Bizler sesimizi Naci El Ali'nin Hanzalası'yla nasıl duyurmak istediyse biz de bu şekilde bir katkı sağlamak istedik. Bu noktada belediye başkanlarımız, bu işe emek veren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olur diliyorum.
Naci El-Ali Filistin sanatının en popüler, en bilindik figürlerinden birisi ve onun ortaya çıkartmış olduğu Hanzala karakteri 12 yaşında bir çocuk hiçbir zaman yüzünü bize dönmüyor Filistin halkı isteklerine kavuşana kadar. Ve burada onun eserlerini görüyoruz.
Güzel ülkemizin Konya şehri Filistin davasına yönelik çalışmalarıyla aslında tarihte müstesna bir konuma da sahip olacak inşallah diye düşünüyorum.
Sergiyi gezdim. Gezdiğim kadarıyla Hanzala figürlerinin her noktaya yerleştirilmesi ve hepsinin bir anlama sahip olup hepsinin tek tek isimlendirilmesi beni çok etkiledi. Ve resimlere kazandırdığı derinlik, Hanzala'nın bize olan küskünlüğü ve hala yıllar yıllar sonra bile küs olması gerçekten çok etkileyici, insanın kelimelerini tüketen bir sergi olmuş.
Öncelikle gençlere çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdikleri için.
Onlar bizim sesimiz olup duyurmaya vesile oldular. Allah sizlerden razı olsun. Yani çizerimiz hakkında diyecek bir şey yok. Zaten sözsüz bir anlatım. Çok şey anlatıyor. Yani o anlatmış, biz onu kelimelere dökmekte gerçekten zorlanırız bu konuda. Allah kendisine rahmet etsin inşallah.
İçinde bulunduğumuz süreç itibariyle geçtiğimiz bu zor günlerde oradaki kardeşlerimize bu anlamda bir en azından destek verebilmek, ünsiyet hissettiğimizi göstermek ve kalplerimizin aynı amaç uğruna aynı duyarlılıkta attığını bir şekilde hissettirmek, mekanları, sınırları aşarak hissettirmek, bizim de bunda bir payımızın olmasını düşünmek bizi bir anlamda rahatlatıyor.
Bu acıların son durdurulmasını istiyoruz ve bir an önce bu katliamın son verilmesini istiyoruz.
Bu acıyı yüreğinde hisseden insanların daha iyi anlayabilmesi için, daha geniş kitlelere, acıyı yaşamayan insanlara bu acıyı anlatıp yetiştiririz ve bir an evvel inşallah bu acı diner ve kötü bir hatıra olarak da mazimizde kalır. Ama hala maalesef devam ediyor ve anlatılan
Much appreciation and gratitude for the students in Konya who helped organize this exhibition and other Palestine-related activities in Konya during this month. We salute them and salute the students who are now at the center stage of the global movement to stop the ongoing genocide in Gaza for their very courageous stance in the face of threats, blackmail, harassment, and pure brute force. Very admirable indeed.
İşçiliği yapıyor, portakal bahçelerinde çalışıyor. Araba tamirciliği yapmaya başlıyor. Böyle mekanik işler de elinden gelirmiş.
yaşatır ve hissettirir. <coughs> Kendisi de bunun farkına vardığı için ilk karikatür olarak da